Çılgın Çocuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sandalye kötü ya. Şu sandalyeyi de değiştireceğim. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekmeyeceğim. Sadece bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar, şu an ben YouTube'a başladığımda ilk gerçekten yani böyle düşünüyordum, 5 aboneye geçeceğim. Yani imkansız diyordum. Bir ara arkadaşlar 8 abone olmuştuk. Ben bırakıyorum YouTube'u demiştim. Bırakmadım çünkü hiç abone olmuyorsunuz demiştim. Ve şu an arkadaşlar 37 aboneyiz. 37. 40 abone olmak istiyorum. Ve 40 abone son 3 kişi arkadaşlar. Lütfen destek verin. 40 abone olalım. 40 abone olursak buralar var ya, yanacak. Bu oda öyle bir şey olacak ki. Sıkı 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 sıkı. 40 abone son 3 kişi. Son 3 kişi gelirse müp videolar gelecek. Her zaman videolar gelecek. Çünkü ben uzun zamandır video çekmiyorum. En son ne zaman çektim tam hatırlamıyorum. Bir iki hafta olmuştur herhalde. 40 abone son 3 abone kaldı ve harika videolar da gelecek. O yüzden söylüyorum. Neyse, açıklamamı yaptım. 3 abone. 3 abone. 3 3. Her videomda 3 abone diyeceğim bundan sonra. 3 abone sonra 40'ız. 40 abone olmak istiyoruz. 40 abone, 40 abone, 40 abone, 40 abone. Şarkı da veririm ha, 40 abone olduk diye. Ona göre ha. Neyse, bay bay.